Bak bak sen bak ona.
Bak.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çanakkale'den değil mi?
Evet, 18 Mart'tan geliyoruz biz de.
Aynı saat mi?
Ben de buradan Tren gibi geçiyorlar dedi.
Falan da herhalde.
Buradan
Sındırgı'da gökyüzü meraklıları buluştu ve bu meraklılar gökyüzündeki o halkalı Satürn gezegeninden Samanyolu'na ve meteor yağmurlarının en muhteşem olduğu bir yılda bu yıl Sarıcaova'da onları izleme fırsatı buldular. Yani bizler de bizatihi şahit olduk. Hakikaten gökyüzü bu kadar muhteşem olduğunu herhalde ancak böyle baktığınız ortamda ancak anlayabilirsiniz.
Ben Ecem, Sındırgılıyım. Etkinlik çok güzeldi. Balıkesir'den iki tane arkadaşım geldi, birlikte katıldık. Gökyüzüne yakın olmak gerçekten çok güzel. Çok karanlık bir bölge. Ve teleskoplarla iki tane gezegen gördük. Biri Jüpiter, biri Satürn.
15 yaş altı çocuk misafirlerimiz için yapılacak bilgi yarışması
Çok da net gördük. Çok güzel vallahi, biz çok eğlendik. <laughs> Evet, izledik ve böyle yıldızların altında oturduk defalarca, yıldız kaydı falan.
15 yaş altı çocuk misafirlerimiz
Gerçekten çok güzeldi.
Buraya gözlem yapmak için geldim. Yetkiliyiz. Hocaların seçtiği öğrencilerden biriyim. Çok mutluyuz bu etkinlik için. Gökyüzünü daha iyi tanıyoruz. Fizik alanı olarak merak ettiğim alanlardan biri ve iyi ki de gelmiş.
Sındırgı'daki etkinlikten biz çok memnun kaldık. O harika bir gökyüzü vardı. Perseid meteor yağmuruna denk gelmesi ve ayın olmaması da çok büyük bir şanstı bizim için. Havada biraz tereddütlüydük, belki bulutlu olur mu olmaz mı diye ama korkularımız boşa çıktı neyse ki. Harika bir hava vardı iki gündür. Katılım da tam olarak istediğimiz seviyedeydi. Ne çok fazla ne çok az. Genellikle buraya katılımcıların, buradan katılımcıların memnun ayrıldığını görüyoruz şu ana kadar. Her şey yolunda. Tüm organizatör kurumlara da çok teşekkür ediyorum bu imkanları sağladığı.